Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapacağız. Arkadaşım bana e, sorular hazırladı. E, onları bana soracak, ben de cevap vereceğim. Bu arada beni tanımış olacaksınız. Evet, ilk sorumuzla başlayabiliriz.
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk. Bu renge çok önem veririm ve çok severim. Mor rengi o kadar çok seviyorum ki yani anlatamam. O yüzden en sevdiğim renk oldu.
Burcun ne?
Burcum çok kuvvetliyimdir ve çok liderliğim var. O yüzden aslan.
Kaçıncı sınıfsın?
Ee, ben altıncı sınıfa gidiyorum.
En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek, e, yani bir sürü yemek seviyorum. Hepsini seviyorum ama bu arada en sevdiğim yemek de e, musakka.
En sevdiğin içecek?
En sevdiğim içecek e, kahvelerden latte'yi çok severim. Normalde olarak da kolayı çok severim.
Devam edelim. En sevdiğin makyaj malzemesi?
En sevdiğim makyaj malzemesi, aslında makyaj malzemesinin hepsini severim ama en çok da ruju severim.
En sevdiğin eşyan?
En sevdiğim eşya, e, en sevdiğim eşya benim ilkokulda hocamın verdiği e, bir oyuncağım.
Devam edelim. En sevdiğin meyve?
En sevdiğim meyve, aslında bunu hiç yemedim ama çok güzel görünüyor ve e, bunun için de ananas diyorum.
En sevdiğin ayakkabı markası?
En sevdiğim ayakkabı markası, hmm, en sevdiğim ayakkabı markası Adidas arkadaşlar.
En sevmediğin meyve ne?
En sevmediğim meyve. En sevmediğim meyve olarak da ee, yani çok en sevmediğim meyve. Söylemiştim, en se bir sürü sevdiğim meyveler var. Hepsini severim ama yani en sevmediğim meyve de ee, bir düşüneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düşünüyorum ama bulamıyorum. Ama kırmızı elmayı çok sevmem. Bir de yumuşak elmaları sevmem. Yani bunları sevmem. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar.
En sevmediğin, tiksindiğin yemek?
Ee, en sevmediğim yemek.
Ee, en sevmediğim yemek, e, yani çok sevmedim. E, pırasa var arkadaşlar. Hiç sevmem yani. Bir kere yemiştim ama iğrençti. Denemek istemiyorum. Diğer soruya geçelim arkadaşlar.
En kötü anın.
En kötü anım. Ee,
Sobana dokunmaz da kirada oturana dokanır.
benim eskiden bir tabletim vardı arkadaşlar.
dört yüz kira. dört yüz ise sekiz yüz.
Onu e, yere düşürdüm ve kırdıydım.
beş yüze sigaranı say.
En kötü anım da o oldu benim için.
bir milyon üç yüz. Nereden yiyecek?
En çok çok mutlu olduğun bir anın.
Benim için zor yani.
En çok mutlu olduğum anı
Yarın çalışıyorum, bugün yatıyorum mesela.
arkadaşlar ne olabilir bilmiyorum ama e, benim kuzenlerimle bir e, memleketime gitmiştik.
E, kira olmasa belki kolay. dört yüzden de. iki yüz liraya geldim mi hem kiramızı alalım.
Orada çok eğlenmiştik. Onu çok sevdim.
Ev almıyor gelir tamam.
Sanki e, o eski güne geri dönmek istiyorum yani. Hiç sen o günde kalmak istiyorum. Yani e, bu güzeldi. Mutlu anım buydu.
Araba duruyor, bakıyor, yollar Ondan sevmiyorum burayı.
Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı. Bitmişti. E, ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoya da like atmayı unutmayın.
Buralar çalıştığında para alamıyor. Yürüyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Araba hemen kestim.
Bay bay.